Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle yine çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün yanımda Ayşegül var, onunla birlikte çok güzel bir video çekeceğiz. Evet Ayşegül, şimdi gördüğünüz gibi önümüzde bir masamız var. Ne videosu çekeceğimizi siz şu an bilmiyorsunuz.
Evet.
O zaman ne videosu çektiğimizi söyleyelim mi?
Evet.
O zaman sen çıkar istersen.
Sen çıkar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle, evet, Pop it adlı oyuncak var.
Bugün şöyle göstereyim. Popit. Popit oyuncaklı. Şöyle biz yarışma yapacağız.
Bugün biz ne yapacağız Ayşegül?
Şöyle 3 yer benim, 3 yerde onun. Sudenaz'ın ilk önce bitiren kazanacak.
Evet, şöyle göstereyim size.
Bakın. Buraları şöyle yaptıktan sonra buraları kendileri geliyor. Böyle yani.
Biz şimdi yarış yapacağız. Buradaki 3 bölüm Ayşegül'ün olacak. 3 bölüm de benim olacak. Bakalım en hızlı kim bitirecek?
İstediğimiz
Böyle birkaç yarış yapacağız. Ama ilk önce oyuncağı biraz tanıtalım. Zaten çoğunlukla biliyor herkes.
rengi güzel bence.
Evet, renk güzel. Sen nasıl oynandığını tanıt.
Bunların Bursa'dan aldım. 10 lira. Aldığımda çok birazcık değişiklik paketteydi. Dışarıdan aldığım için hemen yıkadım. Dışarı çıkarttığımda da yıkıyorum.
Evet, şimdi nasıl oynanılıyor biraz tanıt.
Şuralara şöyle bastıktan sonra da güzel sesler çıkıyor. Baksana. Deneyebilirsin istiyorsan. Bak dene. Çok güzel sesler çıkıyor. Ve bu oyunda da istediğimiz kadar parmak kullanabiliyoruz. Burası hiç güzel değil.
Şu tarafı evet çok sert.
Sert ve burada hiç çok ses çıkmıyor.
Ama böyle aynı stres çark gibi.
Evet. Birisine sinirlendiğinizde şöyle şunlara basabilirsiniz.
Şöyle yap.
Güzel oluyor. Hadi o zaman burayı da patlatalım ve diğer taraftan başlayalım.
Şöyle şuraya yapabilirim.
Bence oyuna.
Yarış yapacağız.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi yarış yapacağız.
İstediğimiz kadar parmak kullanabiliyoruz.
Şöyle mi başlayalım, şöyle mi?
İstediğimiz gibi başlayalım. 1, 2, 3.
Tamam.
Bitti. Ben kazandım. Şimdi diğer taraf.
Evet. Şimdi biz 10 tur yapacağız. İlk turu ben kazandım. Bakalım ikinci turu. Ay, ilk turu Ayşegül kazandı.
Neyse beraber bitirdik.
Hayır, Ayşegül kazandı.
0-0.
Şimdi bakalım ikinci turu kim kazanacak?
10 yapan kazanır. 1, 2, 3.
Ben bitirdim. Ay, bitiremedim.
Bitti diyecektim de o bitirdi. 1-1 durum şu an. 1, 2, 3.
Ben bitirdim.
Ben teker teker yaptım bir parmakla.
Aslında şimdi sen 2 oldun, ben de 3 oldum. Ay,
2, Sudenaz 2, ben de 1'im.
evet.
Hadi devam. 1, 2, 3.
Sen de 2 aslında. Ben de 2.
Bitti. <laughs>
Aslında 3-3 olduk şu an.
Evet.
Belki de.
1, 2, 3.
Ben bitirdim.
Evet, 4 3'üm ben.
Evet, şimdi burada oynayalım.
1, 2, 3.
Ben bitirdim.
Patlatamadım ben.
Şimdi 5-4 mü oldu?
Evet. 1, 2, 3.
Bitirdim.
6, 4. 1, 2, 3. Artık bunu kazanayım artık değil mi yani?
Ben kazandım.
Bu sefer bir dakika.
7-4. 1, 2, 3.
Şöyle 1, 2, 3. Bitti. Ben kazandım.
5.
5, 7.
Evet.
1, 2, 3.
Ben kazandım.
Burada ben hiç iyi değilim. Burada Sudenaz çok iyi. Burada ben iyiyim.
8-5.
1, 2, 3. Bitti. <laughs> Ve bu arada bitirdikten sonra bitti diyelim bence.
Zaten ben kaç oldum şimdi?
8'din şu an 9 oldu.
Sen de 5 miydin?
Evet. Bir son turu. Bu sefer kazanırsa ben kaybediyorum ve eleniyorum.
Hadi başlayalım.
1, 2, 3. Bitti.
Aa, sen 6, ben de 9 oldum.
Bitti.
Hadi şurayı yapalım.
1, 2, 3. Bitti.
10 oldu.
<laughs> Bitti demek gerekiyordu.
Evet.
<laughs>
Bu turu kazandık ama sen kaç olmuştun? 6 mıydı?
7. 6'ydım pardon. Daha deminkisi ama bitti dememiz gerekiyordu.
Yani ben kazandım ama biz yine oynayalım bence.
Evet. Sayı yok bu sefer. İlk önce bitiren kazanır. Ben iki tane, iki yer.
Ben hatta bu sırayı da yaptım.
Benim bir tane yerini de yaptım.
Sen oyna şimdi sadece.
Güzel bence yani. Güzel ses çıkıyor. Sonra sen oynayacaksın bak değil mi? Bir tane şey.
Bir de biz bunlarla şekil de yapıyoruz.
Evet, sayılar falan da yapıyoruz. Yap bakalım.
Ben de şöyle bir oynayayım, sonra göstereceğim. Burası zor kısmı.
Evet.
Orası galiba ters kısım. Şimdi baktım Instagram'da bir sürü değişik değişik popitler var.
Aslında bunların renk...
Ananas şeklinde.
Bunların daha da büyükleri var. Bir tane 200 liraya alınmış. Şöyle yaptıklarında hemen patlıyorlar. Şöyle bir parmağını şöyle sürttürme kap.
Bunlar yani çakması mı artık?
Ne?
Bunlar çakma mı?
Yani bilmiyorum.
Çünkü şöyle yapıyorlar, direkt hepsi patlıyor.
Bir tanecik patlatabilirim. Benim bir de parmaklarım yara olduğu için ben çok patlatamıyorum.
Mesela ben şimdi bir şekil yapacağım. Bakalım Ayşegül bunu bulabilecek mi?
Evet.
Şimdi şu şekli yapayım.
Hadi yap bakalım. Ben kameranın arkasındayım.
Dur bakalım.
Gözlerim kapalı şu an.
Evet arkadaşlar, şöyle şekli yaptım. Bak Ayşegül şimdi bu şekli ters yaptım. Arkadan bakınca düz bir şekilde gözüküyor. Bakalım Ayşegül bu şekli bulabilecek mi?
Geliyorum.
Gel.
Geldim. Şimdi buradan mı? Anladım hemen. Bir.
Evet, bir şeklini yapmıştım.
Çünkü nereden anladım? Çünkü şuradan, şuradan ve şuralardan anladım. Ve bakın şurayı da yapması gerekiyordu. Bakın.
Böyle. Sıra bende.
Şöyle gösterelim. Birdi. Sen de bir tane sayı yap, sonra başka bir şey yapalım.
Ben arka tarafa yapacağım. Burayı hiç sevmiyorum. Ben nefret ederim. Ben bunu aldığımda 48 saat boyunca, 2 gün boyunca, 2-3 gün boyunca bunu hiç elimden düşürmedim. Ne yapayım? Gözlerini kapat ve oraya geç.
Ben bakmıyorum.
Kamera arkasına. Ne yapalım arkadaşlar?
Bulamadı galiba. Buldu mu? Yapıyor musun Ayşegül?
Evet, sesleri duymuyor musun?
Ben şu an bakmıyorum.
Bitti. Buradan anlayacaksın.
Şöyle bakıyorum. Buradan bakınca da belli oluyor. S harfi mi? 5.
Evet. Şimdi sıra sende.
Bence yapmayalım çünkü biraz süremiz azalmış.
Sen de bu tarafa yap.
O yüzden videoyu bitirmek zorundayız. Ama arkadaşlar şöyle son bir kez Ayşegül'le yarış yapacağız.
Son bir tur. Ben şuraları yaptım.
Şöyle.
Burasından daha güzel.
Şöyle ama böyle normal böyle yapmayalım. Kafamıza göre yapalım.
Yarış. Evet. 1, 2, 3.
Böyle böyle. Böyle yani çok eğlenceli. Şöyle yapalım.
Burası hiç eğlenceli. Ben buradan nefret ediyorum.
Tamam hadi o zaman hepinize görüşürüz diyeceğiz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, gönderdiğimiz videoları beğenip nokta dahi olsa yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Başka bir videoda yine görüşürüz.
Görüşürüz.